Çin'in ayın karanlık yüzüne gerçekleştirdiği Chang'e altı görevi bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Aydan getirilen örnekler, suyla temas etmiş nadir bir karbonlu kondrit, C kondrit, meteoritinin parçalarını ortaya çıkardı. Bu keşif, suyun ay yüzeyine ve hatta dünyaya nasıl ulaştığına dair teorilere yeni ışık tutuyor ve Güneş sistemi ile ayın oluşumunun ilk aşamaları hakkında önemli bilgiler sağlıyor. Çin Bilimler Akademisi'nden araştırmacılar, Haziran iki bin yirmi dörtte dünyaya getirilen örnekleri inceledi. C kondritleri, yüzeye yeniden giriş sırasında yanmadan ulaşabilen nadir meteoritlerdir. Bu keşif, ayın yüzeyine çarpan su açısından zengin asteroidlerin buharlaşmadan veya erimeden iz bırakabileceğini gösteriyor. P N A S dergisinde yayınlanan çalışma, örneklerin yaklaşık yüzde otuzunun karbon açısından zengin malzemelerden oluştuğunu ortaya koydu. Araştırmacılar, bu meteoritin Güneş sistemi dışından gelmiş olabileceğini ve suyun ay yüzeyine nasıl ulaştığına dair yeni bilgiler sağladığını belirtti. Bilim insanı Lin Mang, sonuçların suyun ay yüzeyinde nasıl yayıldığını anlamada önemli bir adım olduğunu söyledi. Aynı zamanda, bu keşif suyun milyarlarca yıl önce karbon açısından zengin asteroidler tarafından dünyaya taşındığı teorisini de destekliyor. Chang'e altı uzay aracının Ay'daki Güney Kutbu Aitken Havzası'ndan topladığı örnekler, modern mikroskopi ve spektrometri teknolojileri kullanılarak inceleniyor. Dönüş kapsülü, geçen Haziran ayında Moğolistan'a güvenli bir şekilde indi. Çin devlet medyası, bu başarıyı insanlığın ay keşifleri tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir adım olarak nitelendirdi. Çin Bilimler Akademisi'nde analiz çalışmaları devam ediyor ve bilim insanları, çalışmanın ayın oluşumu ve suyun kökeni hakkındaki kritik sorulara yeni cevaplar sağlayacağını söylüyor.